Hatırladın mı? Madame Butterfly. Londra'dayken birlikte izlemiştik. Kadın bir adama deliler gibi aşık olur. Ondan bir bebeği olur. Bütün hayatını adama adar. Adam gider. Kadın bir ömür onun dönmesini bekler. Ama adam dönmez. Çünkü başka bir kadına aşık olmuştur. Biliyor musun? Madame Butterfly hikayesini kendi hikayeme çok benzetiyorum.
Oyunun sonunda ne olmuştu?
Kadın kendini öldürür.
Buraya niye geldiğimi biliyorsun ha?
Haluk. Sevilay'ı öldürecek olamaz. Sevilay! Sevilay! Aç şu telefonu Ali. Aç şu telefonu, aç hadi aç.
Güneş. %99 sabaha çıkamayacak. %99 sabaha çıkmaz dedi doktor. Kolay söyledi, rahat söyledi yani. Ben güneşin matematiksel ölümünü rakamlarla öğrendim. Şey gibi, hesap numarası gibi. %99.
Çok üzgünüm.
Hastaneden çıkarken Nazlı ile göz göze geldik. İlk defa gördüm onun yüzündeki o ifadeyi ben. İlk defa. Kızgın değildi.
Korkmuştu.
Dönmeyeceksin değil mi? Sen de gidiyorsan annem de gidecek demektir.
O an dank etti kafamda birden. Bana dedi ki, sen de hastaneden çıkıp gittiğine göre annem de gidecek. Biz aslında o anda anlamıştık güneşimizin sabaha bir daha doğmayacağını. Oh. Niye yaptın ya? Bana bunu niye yaptın?
Ben bütün kadınlığımı sana adadım. Sana aşık oldum. Ve sonra bir gün hepsinin yalan olduğunu öğrendim. Önce kendimi öldürmek istedim ama beceremedim. Adam butterfly gibi.
Uçurumun kenarındayız. İkimiz de.
Biliyorum.
Oradan aşağıya bakıyoruz. Aşağıya. Uçurumun dibine.
Bunun bir gün olacağını biliyordum ben zaten. Demek o gün bugünmüş. Ama içimi bir huzur kaplıyor biliyor musun? Her şey seninle bitecek.
Her şeyin bittiği yerdeyiz yani. Sen de ben.
Ben hazırım. Ne yapacaksan yap. Hiç korkmuyorum. İçim huzurla doluyor. Hadi. Yap.
Ali. Kapıyı açmıyorlar, bilmiyorum ne oluyor.
Her şeyi öğrendi biliyor. Polisi ara.
Polis gelene kadar işten geçmiş olabilir. Onu bir tek sen ikna edebilirsin. Hadi Ali, hadi, hadi.
Baba! Baba açsana şu kapıyı. Baba aç şu kapıyı. Baba ben geldim bak, aç şu kapıyı. Aç şu kapıyı! Baba aç şu kapıyı! Baba! Ne olur aç şu kapıyı. Bak biliyorum kötü bir şey yaptı. Ama ne olur ona bir şey yapma, aç şu kapıyı. Baba! Baba! Baba aç şu kapıyı ne olur. Baba bak ne olur ona bir şey yapma, yalvarırım. Bak onu benden alma baba, ne olur aç şu kapıyı. Aç. Baba. Baba bak duyuyorsun biliyorum, aç. Baba bak küçüklüğümden beri dua ettim. Birbirimizi sevelim, aile olalım diye ama olmadı. Aç şu kapıyı ne olur aç. Ne olur onu benden alma, aç şu kapıyı. Baba beni duyuyorsun biliyorum, aç. Baba aç şu kapıyı.
Buradayım oğlum. Buradayım.
Baba aç şu kapıyı baba. Baba ne olur onu benden alma baba, aç şu kapıyı ne olur.
O güneşi ama aldı benden. Güneşi aldı.
Baba ne olursun aç şu kapıyı. Bak sen benim babamsın. Sen kötü bir adam değilsin baba. Ne olur aç şu kapıyı. Bak içinde derinlerde bir merhamet olduğunu biliyorum ne olur.
Annen öldürdü onu. Annen öldürdü.
Babam aç şu kapıyı ne olur.
Kızlarımın annesini öldürdü. Güneşimi soldurdu benim o.
Bak hem sen beni bilerek üzmezsin ki zaten. Baba. Sen beni üzmezsin baba.
Hak etti. Hak etti. Herkes hak ettiğini yaşar.
Anne. İyi misin?
Güneşin kolyesini verdi. Sen vicdan azabıyla yaşayacaksın. Bu senin cezan dedi.
Hiçbir şey yapmadı.
Ali.
Benim polise teslim olmam lazım.
Hayır, hayır, hayır Sevilay, hayır.
Benim polise teslim olmam lazım. Bırak beni Levent, ne olur.
Sevilay, hayır.
Bırak diyorum, bırak. Ne olur.
Tamam, tamam, tamam Sevilay. Tamam.
Gözyaşım içine aksa, kim bilebilir sendeki sırları. Bir insan güneşe baksa, bir yanına.